Adana Büyükşehir Belediyesi kreşleri 2023-2024 eğitim öğretim yılı mezunlarını verdi. Bugün miniklerimiz için çok çok özel bir gün. Merkez Park Amfiteyatro'da düzenlenen mezuniyet törenine 142 miniğimiz ve velimiz katıldı. Bugün miniklerimiz çok çok heyecanlılar.
Başkana çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Kreşimizden çok memnunuz. Oğlumuz mezun olduğu için de çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Ne olacaksın büyüyünce?
Yağmur yağsın, bulut yok olsun diye.
Diş doktoru.
Diş doktoru.
Nefreti
Mezun olacağız. Birinci sınıfa gideceğiz.
şube sorumlusu.